Ben Yalçın Süman. Kendimden bahsetmek için hayatımın ben 3 bölümde olduğunu görüyorum. Birinci bölümü ilk 24 senem İstanbul'da geçti. Kimya mühendisliği diplomamı alır almaz İsviçre'ye gittim ve ikinci bölümü orada başladı. Orada hayata çalışmakla başladığım için ilk önce 4,5 sene kendi mesleğim kimya mühendisliğinde çalıştım. Ve sonradan da bunun benim için çok yanlış bir meslek olduğunu görüp de hayatım boyunca mutsuz olmamak için iş sahamı değiştirdim ve serbest bir ticarete başladım. Yaptığım işte halı ve kilim, işlemeler ve bütün dünyadan el işleri, sanatsal ürünler satmak oldu. Bu da benim ufkumu, sanat ufkumu geliştirdi ve değiştirdi. İsviçre'de 33 sene yaşadım. Bunun 28 senesi ticaretle geçince aynı zamanda bu işim de beni dünyaya açtı. Ve Hindistan, Japonya, Endonezya, Malezya'dan tutun da Meksika'ya kadar el işi ürünleri satmaya başladım. Ve bundan da çok zevk aldım. İkincisi aslında bu işlerin bir temeli de benim devamlı boş durmayıp devamlı olarak üretmek. Yani benim elimden işleme, takı yapmak, ipek boyamak, bilhassa kaneviçe yapmak da geliyordu. Ve İsviçre'de ben gece okullarına gidip <laughs> 6. meslek olarak terzilik de öğrendim. Ve bir atölye kurdum, dikiş atölyesi. Bu da beni daha çok tekstil ve kumaşların güzelliğine bağladı. Ve devamlı olarak patchworkler, işlemeler yaptım. Ve 56 yaşındayken artık İsviçre'de niçin çalışalım, hayatımız çok çabuk geçiyor deyip kendimizi emekli yapıp hayatımızın 3. bölümü olan Antalya'yı seçtik. Şimdi ben 72,5 yaşındayım ve beni tam tanımayan arkadaşlarım dahi bana diyorlar ki ya bu yaşa geldin niçin çalışıyorsun? Benim de onlara cevabım demek ki sen beni tanımıyorsun. Bu bir çalışmak, bir hırslı bir çalışmak değil, üretmektir.
Ben hayatım boyunca 48 senedir çok çok seyahatler yaptım ve Japonya'ya gitmem biraz geç kaldı. Pandemi öncesi 6 sene içinde 7 kere Japonya'ya turist olarak gittim ve bütün Japonların seramik kasabalarına, şehirlerine gidip kendimi geliştirdim. Ve Japon felsefesiyle temas edince, bu felsefeyi okuyunca dedim ki kendime, sen bu felsefeyi bilmeden meğer Japonlar gibi yaşıyormuşsun. Çünkü Japonya'da 90 yaşındaki bir insan dahi hala üretiyor ve çalışıyor. Orada emekli olmak diye bir şey yok. Japon felsefesinin birinci kaidesi, emekli olduktan sonra dahi sevdiğiniz işe devam edin. Ben bunu bilmeden kendime prensip edinmişim ve bu şekilde çalışıyorum. Yani üretmeden, bir şey yapmadan hayatımın boş olduğunu düşünebilirdim. Bu şekilde dolu dolu yaşayarak, hırs olmadan, azimle bu işe devam etmeye vücudum ve beynim izin verdiği sürece devam etmeye niyetliyim. Ben aslında İsviçre'de kendimi çok mutlu hissediyordum ve İsviçre'de hayatımın sonuna kadar yaşayacağını düşünüyordum. Ve hiç kimse de benim İsviçre'yi terk edip de başka bir ülkeye veya Türkiye'ye döneceğimi düşünemezdi. Ben bile düşünmüyordum. Fakat 56 yaşındayken birdenbire aklımıza eşimle beraber şu fikir geldi. Biz niçin çalışıyoruz? Ne kadar çalışacağız? Hayat çok çabuk geçiyor. İsviçre'de çalışmadan yaşayamazsınız. Türkiye'deki imkanlarımızla bunu karşılayabilecek durumdaydık. Ama aslında biz Güney Afrika'ya, Cape Town bölgesine göç etmeyi düşünüyorduk. Bir arkadaşımın tek bir cümlesi, Antalya gibi bir güzel şehrimiz varken Güney Afrika'da ne yapacaksın demesi benim beynimde şimşekleri çaktırdı ve o saniyede Antalya'ya dönmeye, gelmeye karar verdik. Eşim Alman olduğu ve Türkiye hakkında pek ilgisi olmadığı halde o da hemen kabul etti. Ve biz 5 ay içinde İsviçre'deki hayatımızı sıfırlayıp hayatımızın 3. devresi olan Antalya'ya geldik. 2005 yılından beri Antalya'da yaşıyoruz ve hiçbir zaman pişman olmadık. Ve Antalya benim için sanki doğduğum bir şehir. Dünyanın en güzel yerlerinden birisi.
Ve çok mutluyuz. Ve başka bir şehirde doğmuş olduğum, büyümüş olduğum İstanbul'da bu şekildeki imkanları yakalayamayacağımı ve bu şekilde mutlu olamayacağımı gayet iyi biliyorum. İsviçre'ye yerleşir yerleşmez içimde olan büyük bir seyahat edebilme imkanlarını yakaladım. İlk önce Avrupa'nın büyük şehirleri, Paris, Londra, Roma. Ama sonradan yapmış olduğum iş, halı kilim, işlemeler, el işleri beni uzak doğuya, ilk önce Hindistan'a çekti. Ve bu bir virüs gibi içime işledi seyahat etme zevki ve isteği. Ve iyi ki de yapmışım çünkü şu anda bu pandemi yüzünden seyahat edememek benim için en büyük hayatımın bir kısıntısı ve kaybı olduğunu görüyorum. Uzak Doğu'ya seyahatlere başladıktan sonra artık Batı tarafa bana bu kadar cazip gelmedi ve devamlı Uzak Doğu hastası oldum diyebilirim. Bunu Endonezya, Malezya, Çin, Çin'e ilk giden turistlerden sayılabilirim ki o zaman Çin'e gittiğim zaman sanki 200 sene öncesi gibi geriydi. Ama el işleri, el işlerinin inceliği ve güzelliği beni cezbetti. En son seyahat ettiğim ülkeler ise Japonya ve Vietnam diyebilirim. Bunlar hepsi renkli ve çok zengin kültürü olan, el işlerinin çok zengin olduğu ülkeler. Bilhassa Japonya'nın seramik ürünleri bana çok büyük bir katkı verdi ve oradan edinmiş olduğum bu izlenimler eminim bu beynimin içinde bir gizli olan yerlerde kalıp Antalya'ya döndüğüm zaman bunları seramiğe yansıtmaya başladım ve Japon zevki üzerinde çalışmaya başladım. Dünyanın 95 taneden fazla ülkesinin bazılarına da defalarca gittim. Ve buradan kapmış olduğum izlenimler yaptığım işlere yansıdığını görüyorum. Mübalağa etmiyorum. Yüzlerce değil binlerce ürün biriktiği zaman bunları ben nasıl yok edebilirim, nasıl aktifleştirebilirim düşüncesi geldi. Ve bu zamanımızın en uygun olan ticareti e-ticaret olduğunu gördüm. Aslında teknik bakımından zayıfımdır ama şansıma karşıma çok çok kıymetli gençler geldi. Ve Onur Güzey'le beraber biz e-ticaret işine başladık. Kendisi banka branşında olduğu için bu işlemleri çok güzel başardı. Benim üretimim, onun da teknik bilgisiyle Belisama Talisman adlı firmamızı kurduk. Ve çok kısa bir zamanda da çok çalışmayla, çok üretmeyle, azimle çok güzel bir başarıyı elde etmeye başladık. Antalya'daki işim aslında artık benim tek başıma üretemeyeceğim bir duruma geldi. Bu sefer de karşıma Mehmet Bilgin geldi. <laughs> Ve Mehmet Güzel Sanatlar, Marmara Güzel Sanatlar mezunu, seramik mezunu ve seramik üretimimizin onun da katkısıyla beraber işimizi daha da büyüttük ve şu anda 14 tane sitede Belisama Talisman adı ve Tam Sanat Akademisi adıyla satışlarımız devam etmektedir.
Belisama Talisman bundan 4 sene önce e-ticaret hayatına başladı. Tabii o senelerde daha e-ticaret bu kadar yaygın değildi. Çünkü pandemi hayatımıza girmemişti. Biz hızlı ve hızlı gelişen bir işletme olduk. İlk önce ortak pazar yerlerinde satış hayatımıza başladık. Kendi e-ticaret web sitemizi kurduk. Bununla beraber pandemide hayatımıza girdikten sonra internetten alışveriş artık herkesin ihtiyaç duyduğu bir durum haline geldi. Daha sonrasında sırayla tüm ortak pazar yerlerinde kendi firmamızı açmaya başladık. Bugün 14 tane e-ticaret pazar yerinde Belisama Talisman markasıyla hizmet veriyoruz. Ve büyümeye, gelişmeye devam ediyoruz bu alanda. Türkiye'de toplam 14 tane mağazada varız. Bunlardan n11, Gitti Gidiyor, Hepsi Burada, Trendyol, B Pazar gibi bilinen çok büyük ortak pazar yerleri var. Bunların yanında daha yeni hareketlenen, Alınıyor, işte Neydiyon gibi pazar yerleri de mevcut ama küçük büyük demeden markamızı tamamına tanıtmak istiyoruz. Ve her e-ticaret pazar yerinin ayrı bir potansiyeli olduğuna inanıyoruz. Çünkü kitle müşteriler kitle kitle ayrılıyor ve bu kitleler ilgili pazar yerlerinden bizlere ulaşıyor. Aynı zamanda sosyal medyada da çok aktif Tanıtım ve pazarlama çalışmaları yapıyoruz. Yurt dışının içinde Almanya başta olmak üzere diğer ülkelerle de ihracat çalışmaları içine bu sene itibariyle başladık ve ürünlerimizi satışa sunduk.
Sürecinden, öğretmenlik sürecinden sonra hep aklımda olan kendi kurumumu kurma. Yani sanat anlamına doğru, kendi bildiğim doğrular çerçevesinde bir eğitim sunmak için Tam Sanat Akademi'yi kurma çabasındaydım. Ve seramik de benim vazgeçilmezim, ana sanatım olduğu için. Bunu dayalı olarak da gerekli bir ham madde ihtiyacım vardı seramiğe dair ve Antalya bu konuda çok kısırdı. Uzun zaman İstanbul'da bu işi yaptıktan sonra Antalya'ya geldiğimde ham madde tedariğinde bir çözüm arayışındaydım. Ve tamamıyla bir aracıyla, bir tesadüfen Yalçın abiyle tanışmış oldum. Atölyesine ziyarette bulundum. Ve açılışıma da çok kısa bir süre vardı. Kurumumun açılışını yapacaktım ve ham madde içinde kendisiyle tanışmış bulundum ve konuştukça hem hayata bakış açımız hem de yaptığımız işler olarak ortak noktada buluştuğumuzu fark ettik iki tarafta da. Ve kendisi Antalya'da en büyük ham madde satışını elinde tutuyordu ve hani saygıyla onu gösterdiği yolda ilerlemek istedik. Ve bu ham madde seramik evet göründüğü gibi değil, arkasında büyük yüklerin olduğu bir ham madde tedariği var. Hem bu ağır işçiliği var hem de zorlu süreçleri var ve teknik gerektiren bir süreci var. Yalçın abi de bu işi benimle yapma önerisinde bulundu ve bu da benim hayallerim arasında olan bir şeydi zaten. Seramik ve ham maddesi her zaman için bizim vazgeçilmezimiz. O yüzden bunu da bünyemize katarak Yalçın abiyle tanışmış olduk. Ve daha sonrasında işte ikimizin ortak tasarımları, işte ham madde tedariği ve satışı olarak Antalya'da hizmet sunmaktayız. Bu şekilde bir birlikteliğimiz var.
Benim insanlara ve gençlere yapabileceğim nacizane bir tavsiye, hiç boş durmadan, vakit geçirmeden, yapacağınız, yapmak istediğiniz işi şu anda yapın, şu anda başlayın. Yani benim prensibim şu, emekli olduktan sonra resim yapacağım, emekli olduktan sonra seyahat edeceğim fikri benim için hiç doğru olmayan bir şey. Çünkü hayat size neler getireceği, ne kadar getireceğini bilemiyorsunuz. Keşkelerle, inşallahlarla bu işi kendimize avutmadan yapmak istediğiniz şeyi bugün yapmaya başlayın.
Ve yapamadığınız şeylerin suçunu da başkasına yüklemeyin. Çünkü yapacağınız şey sadece sizin kendi elinizde olan şeydir. Butik kalmak, daha doğrusu sanatsal kalmak. Sanat yaratıcılıktır. Herkesin yaptığı bir şeyi yapmak, onun taklidini yapmak bence doğru olmayan bir şey. Tamam, başlangıçta bunu yapabilirsiniz. Ama başarının sırrını ben şurada görüyorum. Kimsenin yapmadığını yapacaksınız. Kendinizden vereceksiniz ve özgün ve yaratıcı olacaksınız. O yüzden butik kalmak benim için en doğru bir yol. Çünkü bunu seri halinde üretecek şeyler, fabrikalar vardır, büyük atölyeler vardır. Ama bizim gibi tek başına çalışan insanların özgün kalması ve sanatsal işler yapmasını tavsiye ederim. Seramik işine başlamak, benim hayatım saniyelik kararlarla işleyen bir hayat. Yani ben hiçbir zaman plan yapmadım. Hayatımı akışa bıraktım. O günkü, o andaki kararlarla yaşadım. Ve dediğim gibi de hiçbir zaman lügatımda keşke kelimesi yoktur. Seramik işi başlaması benim için bu bir su gibi akışın bir noktası. Yani daha önceden tekstilden çalışmam, işlemeler, takılar, halı, kilimler. Sonra Antalya'ya geldiğimiz zaman resim dersleri aldık çok kıymetli hocalarımızdan. Ve seramik ve hatta şu anda mozaik de yapıyoruz. Bunlar hepsi birbirinin akışı içinde. Yani hani 10 tane iş yapacağını bir tane yap, dosdoğru yap denmesini ben kabul etmiyorum. 10 tane işi de yapabilirsiniz. Yeter ki doğru yapın.